Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir araba resmi çizeceğiz. Son ilk boyayacağız. İlk şimdi boyamaya başlıyoruz. Şimdi tekerleklerini boyayacağız. Yani dediğim gibi hep konuşmak istiyorum çünkü canım istiyor. İyi. Şu an tekerlekleri çiziyorum. Çizdim. Bir tane tekerlek de şöyle bir şey çizelim. İyi. Diğer tekerleği de çizeceğim. Bir de şöyle bir diğer tekerleğini çizelim. Bunu çizdik. Şimdi şuradaki tekerleği. Şimdi bu tekerlek çok az kaldı. İyi tekerlekler bitti. Şimdi boyama işlemine geçiyoruz. İyi, şu an kapıyı yapacağız. Kapı pembe olsun çünkü böyle olsun istiyorum. İyi, şu an şöyle bir işaret. İşte böyle bir şey yaptım. Şimdi bu kapıyı boyayalım. Yani.